Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane parkur oyunu oynuyoruz. Parkur oyunumuzda McDonald's'dan kaçıyoruz. Bakalım kaçabilecek miyiz? İnşallah kaçarız. Bunda duyduğuma göre McDonald's, McDonald's'cı delirmiş ve bizi öldürmeye çalışıyor. Yani yemeye çalışıyor, öyle diyeyim. Biz de buradan kaçmaya çalışıyoruz. Bakalım Bakalım kaçabilecek miyiz? Şu an hamburgerlerden geçiyoruz. Çok değişik ama oyun bayağı güzel. Ee, geç, geçiyoruz. Check, farkında mısınız? Checkpointler gülücüklü. Yani güzel. Ben gülücüklü severim. Normal olması, sade olması yerine şeyli olması çok daha iyi. Köftelerle gidiyoruz. Hop. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz şu an. Arkadaşlar şundan gideceğiz. Arkadaşlar bundan gideceğiz. Taktiğini kullanıyoruz. Ve şimdi de bundan gidiyoruz. Evet, devam edelim. Ya labirentte ben çok iyi değilim. Önceki Roza'nın videosunda iyiydim ama bunda çok iyi değilim. Öf, ilk mesaj geldi arkadaşlar. E o arkadaşlar tekte buldum yine. İyiymişim he ben labirentlerde arkadaşlar. Evet, devam edelim. Coca-Cola'lardan geçtik. Bu yer ne acaba? Buradan geçeceğiz. Şu kırmızılara değmeyeceğiz dedim ama öldük. Peki devam. Dikkatli dikkatli geçiyoruz. Evet. Geçtik. Şimdi buradan geçeceğiz. Ya yine öldük arkadaşlar. Bakın deli McDonald's'ı orada durun. Şimdi zaten size yaklaşıyoruz. Göstereceğim hemen size. Bakın arkadaşlar geldik. Şimdi gel bakın bakın arkadaşlar çok böyle işte. Ay öldük. Arkadaşlar bunların bazıları şeymiş. Yedi bizi McDonald's, McDonald'sçı amca. Arkadaşlar midesinden kurtulmamız gerekiyor. Hadi bakalım. Aa, bu ne? Adamı yemiş. İşte ben ondan dolayı kaçıyordum. Doğru tahmin etmişim ya. Vallahi cidden doğru tahmin etmişim.
Arkadaşlar buradan bir türlü geçemedim. Şuradan, şuradan, şuradan ve şuradan. Tamam. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bu göze benzeyen bir şeylerden geçiyoruz. Bunları adını bilenler yorumlara yazsın lütfen. Lazerler. Klasik şey. Her yerde genelde ya lazer oluyor. Evet. Hemen geçelim. Buraları zıplayalım. Bu kemik ya. Aa, o böbrek herhalde bura. Böbrek değildir de başka bir yerdir. Ee, ay arkadaşlar kakalar var. Evet, buradan nasıl kurtulacağız? Hemen kurtulduk. Çok iyi gitti. Tamam. O arkadaşlar yirmi dördüncü bölümdeydim ve bitirdim. Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Gördüğünüz üzere oyunumuzu bitirdik. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.